OyuncuBilgisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağım. Seviyesiz kartlarla 10.000 kupa üstü maçlar yapacağım. Bir maç atacağım büyük ihtimal. İkinci maça girer miyim belli değil. İlk maçımıza girdik. Evet. Şu şekilde başlayalım. 11 seviye kart. Kazanabileceğimi umuyorum. Şöyle yapalım. Kaçırdık gibi. Tamam, kaçırmamışız. Arada internetim yavaş gidip geliyor. Onun için kaçırdım mı dedim okları. Şöyle atalım. Çok iksir harcadık. Biraz bekleyelim. Antiyiz herhalde. Bu şekilde savunmayı kuralım. Kafesi yanlış kullanırsak oyun bitebilir. Oklar olabilir. Şöyle yapalım. Hiç hasar yememek lazım. Anti, ne şu 4 yok, bunları gelmemek lazım. Şöyle yapalım. Dart'ı koruyalım. Dart öldü. 2-3 hasar versek yeter, fazla değil. Şöyle yapalım. Kulenin canı yok. Ondan dolayı bu şekilde yapıyorum. Darlama yapıyorum. Adam savunmayı zorlanıyor. Ama bizim de iksirde zorlanıyoruz. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Oklar çabuk dönün. Biraz hasar yiyeceğiz. Çok az bir hasar. Bunu da göz önünde bulunduralım. Evet. Muhafızları kullanalım. Mümkün olduğunca elimden geldiğince tüm kartları kullanmak istiyorum. Oh, bu evrimlisini nasıl tutacağız? En sevmediğim hamle geldi. Bu şekilde yapalım bakalım. Oklar önemli yerde tam. Çok önemli. Bu kadar gelmesine rağmen pek hasar veremedi. Dart'ı kullandım çünkü mızraklara güvendim ama mızraklar da beni sattı. Şöyle yapalım. Hayır be. Tamam. Oyun bende zaten. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alabilir. Biraz hatalı oynamamıza rağmen. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Telaşı yok. Telaşı yok. Savunmayı yapacağım şimdi. Oklar. Tamam. Şöyle yalandan iki